Süper Lig'de Galatasaray ve Beşiktaş gibi dev kulüplerde oynayan eski milli futbolcumuz Gökhan Zan şimdilerde eşiyle birlikte tatilde. Eşi Müge Uzun'la tatilin keyfini çıkaran Zan, sahilde yaptıkları dans videosunu sosyal medyada yayınlayınca binlerce beğeni aldı. İşte detaylar, eski milli futbolcumuz Gökhan Zan, şimdilerde eşiyle birlikte yazın keyfini sürüyor. Eşi Müge Uzun Zan'la beraber tatil yapan Gökhan Zan'ın keyfi oldukça yerinde. Sevilen çiftin sahilde yaptıkları dans sosyal medyada oldukça ses getirdi. 10 şampiyonluğa sahip, kariyer hayatında Galatasaray ve Beşiktaş gibi kulüplerde oynayan Gökhan Zan'ın, kariyer sürecinde 3 Süper Lig, 4 Türkiye Kupası ve 3 Süper Kupa şampiyonluğu var. Zan kariyer hayatına antrenör olarak devam ediyor.